Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir videodan karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kombin ayarlayacağız. Ben Bilfem sınavına seçildim. Şu an çok heyecanlıyım. Ama bayağı bir var. Neyse arkadaşlar, ben şuradan alıyorum. Durun arkadaşlar, kamerayı alayım. Gelin arkadaşlar, ilk önce pijamalarımı alacağım. Arkadaşlar, pijama şöyle bir şey aldım. Arkadaşlar, güzel bence. Şunu koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, beni görmüyorsunuz. Şu an şöyle güzel. Arkadaşlar, şöyle bir pijama arkadaşlar. Şimdi üstte bir sivit giymek istiyorum. İnşallah bulabilirim. Arkadaşlar, okul kıyafetiyle gidersem bilmiyorum. Burada bir şey oldu. Şu pijamaları. Arkadaşlar, switch bulmam lazım. Şu an amacım switch bulmak. Arkadaşlar, elime bu geldi. Ama yiyemem arkadaşlar. Arkadaşlar, ben hemen switch'i bulup gösteriyorum. Arkadaşlar, şimdi switch'imizi de bulduk şöyle. Şimdi arkadaşlar, ben giyinip geliyorum. Hoşça kalın. Video bu arada bitmedi arkadaşlar. Hemen giyinip geliyorum. Arkadaşlar, şimdi giyindim. Altım şöyle oldu. Üstümde böyle oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Ben birazdan Bilfem sınavına gidiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.